Kesinlikle. Bak, öfkelenmeyeceksin, sinirlenmeyeceksin. Şimdi kimseye nefret duymayacaksın. Kendini kimseden üstün görmeyeceksin. Başkalarının desinlerinin kölesi olmayacaksın. Ay ne rahat bir yaşantı. Dünyada cenneti bulmak isteyen ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklansın. Bizim şöyle bir şansımız var ki e, biz etik kelimesi üzerinde pek durmayız. Çünkü etik her ülkedeki farklı bir ahlak anlayışıdır. Onlar değişir. Ama biz çok şanslıyız. Ahlak-ı Muhammedi bize şartlarını belirlemiş. Bütün İslam alemi için tek bir ahlak var. O ahlaka uyarsak dünyanın en mutlu insanı olarak yaşarız. Bak peygamber nasıl yaşamış. Bak ona uyan veliler nasıl yaşamışlar. Anacığımı gördüm. Çok zor bir ömür sürdü anacığım. Ölürken bana şunu dedi. Cemalnur, söyle ki herkese dünyada en mutlu yaşayan insan benim. Çünkü güzel ahlaklıydı ve kötülükleri görmedi. Zorlukları görmedi. Güzel ahlak kalkan gibidir. Bütün felaketlerden insanı korur. Öyle bir şey olamaz. Yani sadece güzel ahlaklı olup iman olmazsa felakete gider insan. Çünkü o güzel ahlak bir süre sonra iflas eder. İman olunca o iman güzel ahlakı arttırır ve korumaya alır. Şimdi ben çok doğru konuşuyorum, güzel söylüyorum, kimseyi kırmıyorum. Ee, ben mutluyum, her şeyi doğru yapıyorum ahlaken diyen çok kişiyle karşılaştım. Ve bir tek soru sordum. En sevdiğini kaybedersen yıkılmayacak mısın? Düşündü, yıkılırım dedi. E, neye yaradı dedim. Doğru konuşman, iyi işler yapman. Bittin sen, öldün o anda. İşte iman ve güzel ahlak birlikte olursa o insanı zırh gibi korumaya alır. Ve bütün felaket ve sıkıntılardan korur. Çünkü iman her şeyin hakikatini insana gösterir. Ve insan hiçbir şeye üzülmemeyi öğrenir.